Arkadaşlar bir, bir videomuzdan da merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Bakın ben tam size otuz bin kupa video otuz bin kupa söz çekecektim. Son yani bayağı az kupa kaldı. Sonra bir adam geldi Master. Sonra gider beni öldürdü, giderken bir emoji bastı. O özel emoji. Sonra savaş günlüğüne girdim. Bu. Adam bu. Bu karşıma geldi. Arkadaşlar bakın. Saatin saat bir. Size video yap. Bir daha bakın isterseniz. bir. Bakalım sıralamada var mı? Sıralamada yoktur ya. Yokmuş aynen. Ama aga bu ne? Bak. iki bin on dokuz. Aga YouTuber mı lan? Kendisi bir de on üç kademe. İnanmam. Neyse arkadaşlar, madem videoya girdik, otuz bin kupamızı da olalım. Bu arada Oli geldi. Efsaneviden Oli geldi. Aga Juju çok seviyorum. Juju yeminle çok seviyorum. Suda olunca yavaşlatma efekti geliyor ya. Yıldız gücü olunca. Neyse size bir de video çekmeye çalışıyorum. Yani yetiştirmeye çalışıyorum. Ve aga şu anda şey yani. Hmm, neydi adı? Ha, sahur yapacağız. üç saat sonra sahur yapacağız. dört saat işte. dört saat sonra sahur yapacağız. Aga pus, pusarak oynayacağım azıcık da. Çünkü mecbur pusacağım. Darılıyordu beni ya. Kimse görmeden görmedi. Ah tamam tamam tamam. Tamam. Acil durum olsa suyun üstünden geçerim. Geç hatta ya. Geç geç. Görmedi görmedi. Görmedi.
Görmüş ya, görmüş. Dur dur dur. Dur lan. Ulti. Aha, aha, Daryl. Daryl adamsın. Hmm, Daryl. Altı kupamızı aldık. Artı altı. Çok garip oldu. Bir karakter değiştirelim. Spike alalım ya. Spike alalım. Spike. Spike Song Tutorial. Ben burada Spike oynamaya bayağı oldu. Yani bot verebilir diyecektim. Yok, bot verme. Ben öldürürüm onu. Tamam, ulti doldu, ulti doldu, ulti doldu, ulti doldu. Güzel. On. Hı. Diyor, diyor, diyor. Şu anda ulti dolduruyor. Biliyorum. Hayır. Oo, sıyırdı, sıyırdı. Tamam, tamam, tamam. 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 Vuramadı, vuramadı. Vuramadı. Diken topunu vuramadı. Aga Mandy'yi öldürmek zor. Mandy'yi öldüremem. Mandy çok vuruyor. Hayır. Ya neyse. Alt iki ya da üç kupa sanırım. dört kupa. Oha. Kademe atladı Spike. Bir dakika, şu anda en düşüğü yapmaya çalışıyorum. En az Maple. Arkadaşlar ve sonsuz aksesuar oldu ya artık. Artık da şeyi yapmamıza gerek yok. Bak esniyorum. Bir daha bakın. on beş. Yuh. beş dakika oldum, beş. Hemen şöyle aksesuarımızı attık dostum. Buradan da Dumagang'a selamlar. Etiketleyeceğim Dumagang'ı. İnşallah görür. Ama dostum. Dostum o çok güçlü. Ama benim ama benim azabımdan kurtulamayacaksınız. Az kaldı ya. Az kaldı. Arkadaşlar arkadan gelen <laughs> sesin kusuruna bakmayın.
Attık attık attık. Bas bas bas. dört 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 üç. Ya. Neyse Allah'tan altı kupa aldık. Tamam, doğru tahmin. yetmiş dört hadi. Hadi. Hadi Türkiye. Hadi otuz bin kupa. otuz bin. otuz bin. Hadi dostum, otuz bin eser, otuz bin kupa olmaya çok az kaldı. Lütfen olayım. Birkaç kupa kaldı. E birkaç derken hesaplayayım hemen. yirmi dört kupa kaldı. Yani iki maç kazanıp bir maçta dördüncü olursak otuz bin kupa oluyoruz zaten. Aga şimdi, şimdi, şimdi ya azıcık daha şey yapabilseydim. Eksi bir yedik. Neyse. Eksi bir çok da şey değil. Yani çok da sıkıntı değil. Kasarım yine. Aynı kupa şu anda Caner Laf'la. Ogo bot vermesi gerekirken gece bu saatlerde gidiyor seksen bir bin seksen iki bin kupalı adam veriyor. Nasıl manyaklar lan bunlar? Pusacağım, pusacağım, pusacağım. Şu kutuları alayım, pusacağım. Arkadaşlar as, asla açgözlülük yapmayın. Hayır. <laughs> Neyse bir kupa aldık. Yerini doldurur en azından. Şeyin. Hmm, az önce bir kupa kaybettik ya. Onun yerini doldurur en azından yani. Meteor şöhreti geldi lan. Yine mi? Aga meteor şöhreti üç geliyor, seksen bir iki bin kupalı adam geliyor. Maçarno Spike'lı adam geliyor. Ve Maçarno Spike'lı adam beni arkadaşlık ekledi. Ekledi. Şakasız. Ya of. Hatta göstereyim. Yok ya da göstermeyeceğim. <laughs> Bakın İnşallah kabul eder. Kabul eder ya. Genç doksan dokuz. Volpirator Lucky Proto Gaming YouTube Droxer Lizisu With Malcolm Quantic Eb Junior. Aga bu ne lan?
Aga lan. Prestijisi var sandım. Aga eksi bir, artı bir, eksi bir. Bu ne ya? Hadi aga, Meeple ben çok oynayamıyorum. Ya güçlü de. Dur ben meteor şöhreti adamı bakacaktım. Onu at. Tam tuttu tuttu tuttu. Kır kır kır. Tam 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 kırdım. Sorun yok, sorun yok. Sorun yok. Üstüme gelme, üstüme gelme, üstüme gelme. Tamam, öldü. Jack öldü, Jack öldü, Jack öldü. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. No, no sıkıntı, no sıkıntı. Tamam. Tut, tutmadı ya, tutmadı. Aga, ga, şu anda ben daha güçlüyüm Gaz'dan. Gaz'a iki vurursan Gaz ölüyor. Biliyorum. Kakak. Artı yedi kupa şu anda. Artı yedi kupa bayağı iyi. Aga bu botlara bak. Biz kendi şeylerden daha zeki. Hadi tut. Hadi. Hadi. Ya. Neyse artı yedi. Artı sekiz alacaktık. Yani bir kupa fark var Allah. Alt tarafı bir kupa fark. Şu anda sadece yirmi kupa. yirmi kupa. on dakikadır uğraşıyorum. Saate de bakıyorum. Cidden on dakika olmuş. Son yirmi kupa. Lan ben meteora bakacaktım. Unuttum onu. Aga şu anda çok heyecanlıyım. Gece on bin kupa. Hayır ya. General Ruffs. Hemen bakalım meteor şöhretimize. Juju. Juju maçta değil miydi ya? Ha, buradaydım. Meteor şöhresi. kırk iki bin mi? Lan. Bir dakika. Lan cidden kırk iki bin. Bak. Aga. Şüphesiz söylüyorum ki Bu seksen iki bin kupam Güneş. Daha. Bu bu kırk bin kupa Meteor. Nasıl oluyor lan? General Raps ya. Beni hüsrana uğrattı. Meeple'dan devam edelim. Biz Meeple kasarız. Muhtemelen birazdan otuz bin kupa olacağız. Masters geldi lan. Masters geldi bu sefer de. T R yazıyordu. Yani T T yazıyordu. T T T T yazıyordu. TikToker'a geldi lan. Arkadaşlar TikTok hesabıma da takipçi olmayı unutmayın lütfen. Orada da kasıyorum. Hayır, hayır, hayır. Ya. Neden, neden, neden? Oyun bana neden yapıyorsun? Yani. Aa çıktı. Artı bir kupa. Bir dakika buna bakayım bakayım. Bottur bu. otuz üç bin kupa. Lan Ricochet. Lan şunun Ricochet'i var. Ee, şimdi Masters Dog nerede? Masters Dog. Dog'un Masters vardı ya. Aga Dog yok maçta. Aga dur lan. Ha şimdi geldi. Oha! Oyun. Benimle dalga mı geçiyorsun? Bu adamlar ne? Aa fark ettim. Kardeşime buradan selamlar olsun. O yetmiş bin oyunu bitirmeye az kalmış. yetmiş bin kupa oluyor. Alacak. Hadi lan. Hadi. Lütfen, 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 lütfen. Lütfen maç. Bak. Aga şu anda aga kendimi sor. Bilmiyoruz aga. on dört dakikadır uğraşıyoruz şurada. on dört dakikadır uğraşıyoruz. Vurdum. Öldü, öldü, öldü. Hayır, hayır, hayır. Spike, spike, spike. Aksesuar, aksesuar. Hayır ya. Jonas ya. Aksesuar. Sıfır. Eksi bir yedik.
Devam edelim lütfen, lütfen, hadi lütfen. Aga bu şeyi de bitirmek istiyorum. Bak bu şeyi de bitirmek istiyorum. Bak ramak kaldı. on bir kupa kaldı ya. Ay yirmi bir ya yirmi kupa kaldı. Şuracıkta. İki maçlık şey ya. Hayır, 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 hayır. Ölme, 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 ölme. Adamsın, ölmedin. beş yüz altmış sekiz can. Aga bu arada küp kurtardı beni. Küp olmasa ölmüştük. Çünkü küp, küp son anda iyileştirildi de zehir bitti. Toksik. Toksik değilim bu arada. Daha toksik olmayı da sevmem. Toksikleri de sevmem. Tutmadı, tutmadı, tutmadı. Hadi, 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 hadi. Hadi, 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 hadi. Tamam. E, yedi kupa mı? Aynen, hadi, hadi. Hadi. Hadi lütfen. Lütfen. Lütfen bak, lütfen, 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 lütfen. Lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen. Lütfen hadi ya. Çok az kaldı. seksen altı, doksan, on dört. on dört kupa kaldı. on dört. Hadi on dört kupa kaldı. on dört. on dört şuracıkta ne ki? Ya. on dört kupa şuracıkta ne ki? İki tane yedi, iki tane üçüncü, üçüncülük ya. Bu kadar çok kolay. Tamam hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Bir kişi daha olsun, bir kişi daha olsun. Bir kişi daha olsun, bir kişi daha olsun. Hayır, hayır ya. Altı kupa. Bismillah hadi. Son düzlüğe geldik. Son düzlüğe geldik. Ye, üçüncü olursam otuz bin kupa oluyorum. Hadi. Hadi chat. Lütfen, lütfen. Lütfen bak, lütfen, lütfen. Ağlamak üzereyim.
Son maç. Last match. Aga aga aga. B'yi severim bu arada. B'yi severim. B main'im. B main'im. B main'im. Aha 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 aha. Hadi. Ama vurdum. Öldürüm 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 öldürüm. Öldürdüm şu anda. Sadece çok az kişi kaldı. Çok az kişi kaldı. Hadi. Hadi. Son iki kişi. Son bir kişi. Hayır, iki kişi. Son iki kişi. Hadi lütfen lütfen. Lütfen lütfen hadi. Boom. Tamam. Boom. Hadi lan lütfen. Aha. Kapışma olacak, kapışma olacak, kapışma olacak. Cidden kapışma olacak da ölmeyen olabilir. Ölecek, biri ölecek sanırım. Kapışma da istemiyorum. Son maç. Hadi. Yes! otuz bin, otuz bin kupa, otuz bin kupa, otuz bin kupa, otuz bin kupa, otuz bin kupa oldum sonunda Allah'a. Oha. otuz bin, otuz bin kupa, otuz bin kupa, otuz bin kupa, otuz bin kupa, otuz bin kupa. Yeah. Yes. otuz. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Yeah! İşte bebeğim otuz bin. otuz bin kupa. Lan. otuz bin kupa. Chat. otuz bin. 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 otuz bin kupa be sonunda.
otuz bin kupa. Hadi. Ya Pop Janet. Of. Ama aga otuz bin olduk sonunda sonunda. Sonunda otuz bin kupa olduk. Hesabıma bakalım hemen. Sonunda. Neyse bu videomuzdan da buraya kadar like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.